Sevgili Sayko Doğan, öncelikle ahmak eniştem ve çırağı Avanak Beşer adına senden özür dilemek istiyorum. Keşke bugün dövizci de onlar değil de ben olsaydım. O zaman her şey daha farklı olurdu. Ha pardon, bu arada kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Jülide, hostesim. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Şık şık şık. <laughs> Şaka şaka. Ay çok çok espritüelim. <clears throat> Neyse, kusura bakma Doğuş. Seni televizyondan gördüğüm andan beri aklım başında değil. O yüzden saçmalayabiliyorum. Keşke daha önce tanışmış olsaydık. Umarım cezan çabuk geçer veya bir çeşit affa falan denk gelirsin. Satırlarıma son verirken mahkum arkadaşlara selam eder. Seni de o karizmatik yanaklarından şapur şupur öperim. İmza Jülide. Ha, not. Sana fotoğrafımı gönderiyorum. Bakalım sen de beni beğenecek misin? Dudak izi. İşte bu da fotoğrafım. <laughs> Ay.
Saat kaç oldu? Nerede kaldı bunlar?
İşleri uzamıştır valide hanım. Sen de biraz halden anla yani.
Ne demek işleri uzamıştır ha?
Vallahi artık bilemiyorum. Benim yaşım tutmuyor öyle şeyleri.
Beni uyuz etmeye yaşın tutuyor ama ha?
Evet, onu tutuyor.
Ben açarım.
Hayır, ben açarım.
Hayır ben.
Ben diyorum.
Ben diyorum.
Jülide Mermerci.
Hayır, ben değilim.
Ben de değilim.
Ben de değilim. Ne yapacağız şimdi?
Lan! Benim o tabii ki. Şşt! Dağılın lan! Çık çık çık! Teyzeye ıy mıy o ağzını yamulturum ha. Yeterince hızlı mısın?
En hızlısıyım hanımefendi.
Aferin, seni gözüm tuttu. Al bu mektubu. Parayı da al. Üstü kalsın. Tetris cezaevi unutma. Hadi naş. Ha, yeterince hızlıymış. Aferin.
Ne yapıyorsun sen Jüjü?
Seni ilgilendiren bir şey yapmıyorum. Asıl sana ne oluyor böyle sabah sabah gene huysuz huysuz bir enerji, bir elektrik yayıyorsun?
Ben huysuzlanmayayım da kim huysuzlansın? Hala aşağı inmediler.
Oo, olsun be anacığım. Üzülme sen. Atı alan çoktan Üsküdar'ı geçmiş bile.
Ne atı? Ne Üsküdar'ı? Ne diyorsun sen?
Ah anam, garip anam, çilekeş anam. Şu masadaki kopilleri görüyor musun?
Görüyorum.
Hı. Ha 3, ha 4. Ne fark eder?
Haklısın.
Çay ver, çay.
Öyle çok şey fark eder ki Baldız, tahmin bile edemezsin.
Gülüyor mu? Kızım nerede güleç adam?
Nerede olacak? Odasında huyu herhalde.
Odasında uyuyor mu? Niye?
Bilemiyorum canım. Yorgundur belki. Allah'ım ne güzel bir sabah bu sabah. Ne kadar güzel bir sabah bu sabah ya.
Efendim günaydın. Siparişiniz.
Efendim günaydın. Çok teşekkür ederim. Ne kadar?
Efendim 22.
Ah, üstü kalsın. Hadi bakayım. Hadi, hadi. Bu saatte bu tuz ruhunu kim istedi? Ne iş için kullanacak?
Ben söyledim babacığım.
Hiçbiri normal değil yemin ediyorum ya. Yedisinden yetmişine.
Hayırdır kızım?
Sevgili Sayko Doğan, keşke daha önce tanışmış olsaydık. Umarım cezan çabuk geçer veya bir çeşit affa falan denk gelirsin. Satırlarıma son verirken mahkum arkadaşlara selam eder, seni de o karizmatik yanaklarından şapur şupur öperim. İmza Jülide. Not: sana fotoğrafımı gönderiyorum. Bakalım sen de beni beğenecek misin? Oha. Bu ne lan? İnsan mısın lan sen? Gardiyan! Gardiyan! Yangın var gardiyan! Çabuk çabuk çabuk! Hızlı biraz! Çabuk çabuk son! Ver bana, ver bana, ver! Ver!
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.